Hatime, gayet ehemmiyetli bir nükte-i icaziyeye dair, birden ihtiyarsız, maripten sonra kalbe ihtar edilen ve sureyi kul e'udu bi rabbil felakın zahir bir mucize gaybiyesini gösteren uzun bir hakikata kısa bir işarettir. Bismillahirrahmanirrahim. Kul bir bi rabbil felak, min ma khalak. ve min şerri gâsikün vekab, ve min fil uqad ve min şerri hasidin iza İşte yalnız manayı işari cihetinde bu sure-i azimi harika kainatta adem alemleri hesabına çalışan şerirlerden ve insi ve cinni şeytanlardan kendinizi muhafaza ediniz. Peygamberimize ve ümmetine emrederek her asra baktığı gibi manay işaresiyle bu acib asrımıza daha ziyade belki zahir bir tarzda bakar. Kur'an'ın hizmetkarlarını istiazeye davet eder. Bu mucize-i gaybiye beş işaretle kısaca beyan edilecek. Şöyle ki, bu surenin her bir ayetinin manaları çoktur. Yalnız manayı işari ile beş cümlesinde dört defa şer kelimesini tekrar etmek ve kuvvetli münasebet-i maneviye ile beraber dört tarzda bu asrın emsalsiz dört dehşetli ve fırtınalı maddi ve manevi şerlerine ve inkılaplarına ve mübarezelerine aynı tarihiyle parmak basmak ve manen bunlardan çekininiz emretmek elbette Kur'an'ın icazına yakışır bir irşadı gaybidir. Mesela başta kul e'udü bi rabbil felak cümlesi 1352 veya 4 tarihine hesabı ebcedi ve cifriyle tevafuk edip nev'-i beşerde en geniş hırs ve hasetle ve birinci harbin sebebiyle vuku'a gelmeye hazırlanan ikinci harbi umumiye işaret eder ve ümmeti Muhammediye'ye aleyhissalatu vesselam manen der bu harbe girmeyiniz ve Rabbinize iltica ediniz ve bir manayı remziyle Kur'an'ın hizmetkarlarından olan Risale-i Nur şakirtlerine hususi bir iltifat ile onların eski şehir hapsinden dehşetli bir şerden aynı tarihiyle kurtulmalarına ve haklarındaki imha planının akim bırakılmasına remzen haber verir. Manen, istiaze ediniz emreder gibi bir remz verir. Hem mesela, min şerri ma halak cümlesi, şedde sayılmaz 1361 ederek, bu emsalsiz harbin merhametsiz ve zalimane tahribatına Rumi ve Hicri tarihiyle parmak bastığı gibi, aynı zamanda bütün kuvvetleriyle Kur'an'ın hizmetine çalışan nur şakirtlerinin geniş bir imha planından ve elîm ve dehşetli bir beladan ve denizle hapsinden kurtulmalarına tevafukla bir manay remzi ile onlara da bakar. Halkın şerrinden kendinizi koruyunuz, gizli bir ima ile der. Hem mesela, en fil fil'ukat cümlesi şeddeler sayılmaz, 1328 eğer şeddedeki lam sayılsa 1358 adediyle bu umumi harpleri yapan ecnebi gaddarların hırs ve haset ile bizdeki hürriyet inkılabının Kur'an lehindeki neticelerini bozmak fikriyle tebeddül saltanat ve Balkan ve İtalyan harpleri ve birinci harbi umuminin patlamasıyla maddi ve manevi şerlerini siyasi diplomatların radyo diliyle herkesin kafalarına sihirbaz ve zehirli üflemeleriyle ve mukadderat-ı beşerin düğme ve ukdelerine gizli planlarını telkin etmeleriyle bin senelik medeniyet terakkiyatını vahşiyane mahveden şerlerin vücuda gelmeye hazırlanmaları tarihine tevafuk ederek enneffâthâti fil ukadin tam manasına tetabuk eder. Hem mesela ve min şerri hasidin idâ hased cümlesi şedde ve tenvin sayılmaz yine 1347 edip aynı tarihte ecnebi muahedelerin icbariyle bu vatanda ehemmiyetli sarsıntılar ve felsefenin tahakkümüyle bu dindar millette ehemmiyetli tahavvüller vücuda gelmesine ve aynı tarihte devletlerde ikinci harbi umumiyi ihzar eden dehşetli hasetler ve rekabetlerin çarpışmaları tarihine bu manayı işariyle ile tam tamına tevafuku ve manen tetabuku elbette bu kutsi surenin bir lemay icazı gaybisidir bir ihtar. Her bir ayetin müteaddit manaları vardır. Hem her bir mana küllidir. Her asırda efradı bulunur. Bahsimizde bu asrımıza bakan yalnız manayı işari tabakasıdır. Hem o külli manada asrımız bir ferttir. Fakat hususiyet kespetmiş ki ona tarihiyle bakar. Ben dört senedir bu harbin ne safahatını ve ne de neticelerini ve ne de sulh olmuş olmamış bilmediğimden ve sormadığımdan, bu kutsi surenin daha ne kadar bu asra ve bu harbe işareti var diye daha onun kapısını çalmadım. Yoksa bu hazinede daha çok esrar var olduğu Risale-i Nur'un eczalarında, hususan Rumuzat-ı Semaniye Risalelerinde beyan ve ispat edildiğinden onlara havale edip kısa kesiyorum. Hatıra gelebilen bir sualin cevabıdır. Bu lemay-i icaziyede, Baştaki min şerri mâ halak da hem min hem şer kelimeleri hesaba girmesi ve ahirde ve min şerri hasidin izâ hased yalnız şer kelimesi girmesi ve min girmemesi ve ve min şerrin neffâsâti fil ikisi de hesap edilmemesi gayet ince ve latif bir münasebete ima ve remz içindir. Çünkü halklarda şerden başka hayırlar da var hem bütün şer herkese gelmez. Buna remzen, baziyeti ifade eden min ve şer girmişler. Hasit, haset ettiği zaman bütün şerdir. Baziyete lüzum yoktur. Ve enneffâtâti fil ukad remziyle, kendi menfaatleri için küre arza ateş atan üfleyicilerin ve sihirbaz o diplomatların tahribata ait bütün işleri aynı şerdir diye daha şer kelimesine lüzum kalmadı bu sureye ait bir nükte-i icaziyenin haşiyesidir. Nasıl bu sure, beş cümlesinden dört cümlesiyle bu asrımızın dört büyük şerli inkılaplarına ve fırtınalarına manay işariyle bakar, aynen öyle de dört defa tekraren min şer şedde sayılmaz kelimesiyle, alemi İslamca en dehşetli olan Cengiz ve Hülagü fitnesinin ve Abbasi devletinin inkıraz zamanının asrına dört defa manayi işari ile ve makamı cifri ile bakar ve parmak basar. Evet, şeddesiz şer 500 eder. Min 90'dır. İstikbale bakan çok ayetler hem bu asrımıza hem o asırlara işaret etmeleri cihetinde istikbalden haber veren İmam Ali radıyallahu an ve Gavs-ı Azam kuddises sırru dahi aynen hem bu asrımıza hem o asra bakıp haber vermişler. Gasik'in İdabe kap kelimeleri bu zamana değil, belki gâsikın 1161 ve İdabe kap 810 ederek o zamanlarda ehemmiyetli maddi manevi işerlere işaret eder. Eğer beraber olsa miladi 1971 olur. O tarihte dehşetli bir şerden haber verir. 20 sene sonra şimdiki tohumların mahsulü ıslah olmazsa Elbette tokatları dehşetli olacak. 11. meselenin haşiyesinin bir lahikasıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Ayetül Kürsi'nin tetinmesi olan La ikrahe fid-dini kad tebeyyene ruslu mine'l gay. 1350 Femen yekfur bi'd-tagut 1929 veya 1928 ve yu'min billahi fekad istemseke 946 Risaletin Nur ismine muvafık Bil Urvetil Vuthqa 1347 Lenfisame leha vallahu semiun alim Allahu veliyul ladina amenu eğer beraber olsa 1012 eğer beraber olmazsa 945 bir şedde sayılmaz Yuhricuhum minaz zulumati ilen nur 1372 şeddesiz وَالَّذِينَ كَفَرُوا اَوْلِيَاؤُهُمُ الطَّاغُوتُ 1417 يُخْرِجُونَهُمْ مِنَ النُّورِ اِلَى الظُّلُمَاتِ 1338 Şedde sayılmaz. اُولَٰئِكَ اَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ 1295 Şedde sayılır, eder. Risaletin nurun hem iki kere ismine, hem sureti mücahedesine, hem tahakkukuna, ve telif ve tekemmül zamanına tam tamına tevafukuyla beraber, ehli küfrün 1293 harbiyle alemi İslam'ın nurunu söndürmeye çalışması tarihine ve birinci harbi umumiden istifade ile 1338'de bil fiil nurdan zulümata atmak için yapılan dehşetli muahedeler tarihine tam tamına tevafuku ve içinde mükerreren nur ve zulümat karşılaştırılması ve bu mücahede-i maneviyede Kur'an'ın nurundan gelen bir nur, ehli imana bir noktayı istinat olacağını manay işaretiyle işariyle haber veriyor diye kalbime ihtar edildi. Ben de mecbur oldum yazdım. Sonra baktım ki, Manasının münasebeti bu asrımıza o kadar kuvvetlidir ki, hiç tevafuk emaresi olmasa da yine bu ayetler her asra baktığı gibi manayı işari ile bizimle de konuşuyor, kanaatım geldi. Evet, evvela başta la ikrahe fid dini kad tebeyyene rüştü cümlesi makamı cifri ve evcedi ile 1350 tarihine parmak basar ve manayı işari ile der. Gerçi o tarihte dini dünyadan tefrik ile dinde ikraha ve icbara ve mücahede i diniyeye ve din için silahla cihada muarız olan hürriyet-i vicdan hükümetlerde bir kanunu esasi bir düstur-u siyasi oluyor ve hükümet laik cumhuriyete döner. Fakat ona mukabil manevi bir cihad-ı dini imanı tahkiki kılıncıyla olacak. Çünkü dindeki rüştü irşat ve hak ve hakikati gözlere gösterecek derecede kuvvetli bürhanları izhar edip tebyin ve tebeyyun eden bir nur, Kur'an'dan çıkacak diye haber verip bir lemay icaz gösterir. Hem ta Halidun kelimesine kadar, Risale-i Nur'daki bütün müvazenelerin aslı menbaı olarak, aynen o müvazeneler gibi mükerreren nur ve zulümat ve iman ve karanlıkları karşılaştırması ile gizli bir emaredir ki, o tarihte bulunan cihad-ı manevi mübarezesinde büyük bir kahraman, Nur namında Risale-i Nur'dur ki, dinde bulunan yüzer tılsımları keşfeden onun manevi elmas kılıncı, maddi kılınçlara ihtiyaç bırakmıyor. Evet, hadsiz şükürler olsun ki, 20 senedir Risale-i Nur bu ihbarı gaybı ve lemay icazı bil fiil göstermiştir. Ve bu sırr-ı azim içindir ki, Risale-i Nur şakirtleri dünya siyasetine ve cereyanlarına ve maddi mücadelelerine karışmıyorlar, ve ehemmiyet vermiyorlar ve tenezzül etmiyorlar ve hakiki şakirtleri en dehşetli bir hasmına ve hakaretli tecavüzüne karşı ona der. Ey bedbaht! Ben seni idam-ı ebediden kurtarmaya ve fani hayvaniyetin en süfli ve elim derecesinden bir baki insaniyet saadetine çıkarmaya çalışıyorum. Sen benim ölümüme ve idamıma çalışıyorsun. Senin bu dünyada lezzetin pek az, pek kısa ve ahirette ceza ve belaların pek çok ve pek uzundur. Ve benim ölümüm bir terhistir. Haydi defol, senin ile uğraşmam, ne yaparsan yap der. O zalim düşmanına hiddet değil, belki acıyor, şefkat ediyor, keşke kurtulsa idi diyerek ıslahına çalışır. Saniyen, وَيُؤْمِنْ بِاللّٰهِ فَقَدْ bil بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى Bu iki kutsi cümleler, kuvvetli münasebet-i ile beraber, makamı cifri ve ebcedi hesabı ile birincisi Risaletün Nur'un ismine, ikincisi onun tahakkukuna ve tekemmülüne ve parlak fütuhatına manen ve cifren tam tamına tetabukları bir emaredir ki Risaletün Nur bu asırda, bu tarihte bir urvetül vüskadır. Yani çok muhkem, kopmaz bir zincir ve bir hablullah'tır. Ona elini atan, yapışan necat bulur diye manayı remziyle haber verir. Salisen, Allahu veliyyüllezine amenu cümlesi hem mana hem cifr ile Risaletün Nur'a bir remzi var. Şöyle ki, bu makamda perde indi, yazmaya izin verilmedi. Başka zamana tehir edildi. Sübhâneke lâ ilme lena illa mâ allemtenâ inneke entel alimul hakim. Haşiye. Bu nüktenin baki kısmı şimdilik yazdırılmadığının sebebi, bir derece dünyaya, siyasete temasıdır. Biz de bakmaktan memnunuz. Evet, innel insane le yetgâ, Bu tağuta bakar ve baktırır. Said Nursi Risale-i Nur kahramanı Hüsrev'in, meyvenin 11. meselesi münasebetiyle yazdığı mektubun bir parçasıdır. Bismihi Sübhaneh ve in min şeyin illâ yusebbihu bihamdih. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtüh. Çok mübarek, çok kıymetdar, çok sevgili Üstadımız Efendimiz. Millet ve memleket için çok büyük güzellikleri ihtiva eden meyve dokuz meselesiyle dehşetli bir zamanda müthiş asiler içinde en büyük düşmanlar arasında hayret feza bir surette şakirtlerine necat vermeye vesile olmakla kalmamış onuncu ve 11. meseleleriyle hususiyle nurun şakirtlerini hakikat yollarında alkışlamış ve gidecekleri hakiki mekanları olan kabirdeki ahvallerinden ve herkesi titreten ve bilhassa ehli gaflet için çok korkunç, çok elemli, çok acıklı bir menzil olan toprak altında göreceği ve konuşacağı melaikelerle konuşmayı, ve refakati sevdirerek bu mekana daha çok ünsiyet izhar etmekle bu korkulu ilk menzil hakkındaki fevkalhat korkularımızı tadil etmiş, nefes aldırmış. Hususiyle o alemin nurani hayatını benim gibi göremeyenlerin ellerinde şu aatı yüz binlerle senelik mesafelere uzanan bir elektrik lambası hükmüne geçmiş. Hem de daima koklanılacak numunelik bir çiçek bahçesi olmuştur. Evet, biz sevgili üstadımıza arz ediyoruz ki, her gün dersini hocasına okuyan bir talebe gibi nurdan aldığımız feyizlerimizi her vakit için sevgili üstadımıza arz edelim. Fakat sevgili üstadımız şimdilik konuşmalarını tatil buyurdular. Ey aziz üstadım! Risale-i Nur'un hakikati ve meyvenin güzelliği ve çiçeğinin feyzi beni minnettarane bir parça memleketim namına konuşturmuş ve benim gibi konuşan çok kalplere hayat vermiş.'' Şimdi muhitimizde Risale-i Nur'a karşı atılan adımlar ve uzatılan eller, meyvenin on birinci çiçeğiyle daha çok metanet kesbetmiş, inkişaf etmiş, faaliyete başlamıştır. Çok hakir talebeniz Hüsrev. Isparta'daki umum Risale-i Nur talebeleri namına Ramazan tebriki münasebetiyle yazılmış ve on üç fıkra ile tadil edilmiş bir mektuptur. Bismihi Sübhaneh. Ve in min şey'in illa يُسَبِّحُ hamdi. Ey alemi İslam'ın dünya ve ahirette selameti için Kur'an'ın feyziyle ve Risale-i Nur'un hakikatiyle ve sadık şakirtlerin himmetiyle mübarek gözlerinden yaş yerine kan akıtan ve ey fitne ahir zamanın şu dağdağlı ve fırtınalı zamanında Hazreti Eyyub Aleyhisselam'dan ziyade hastalıklara, dertlere giriftar olan ve Kur'an'ın nuru ve Risale-i Nur'un bürhanlarıyla ve şakirtlerin gayretiyle alemi İslam'ın maddi ve manevi hastalıklarını Hakimi Lokman gibi tedaviye çalışan ve ey mübarek ellerinde mevcut olan nur parçalarının hak ve hakikat olduğunu Kur'an'ın 33 ayetiyle ve kerameti aleviye ve gavsiye ile ispat eden ve ey kendisi hasta ve ihtiyar ve zayıf ve gayet acınacak bir halde olduğuna göre herkesten ziyade alemi İslam'a can feda eder derecesinde acıyarak kendine fenalık etmek isteyenlere Kur'an'ın hakikatiyle ve Risale-i Nur'un hüccetleriyle, nur talebelerinin sadakatleriyle hayırlı dualar ve iyilik etmek ile karşılayan ve yazdığı mühim eserlerinden Ayetül Kübra'nın tabıyla kendi zatına ve talebelerine gelen musibette hapishanelere düşen ve o zindanları Kur'an'ın irşadiyle ve Risale-i Nur'un dersiyle ve şakirtlerin iştiyakıyla bir medrese-i çeviren ve bir dershane yapan ve içimizde bulunan cahil olanların hepsini Kur'an'ı o dershanede hatmettirerek çıkaran ve o musibette Kur'an'ın kuvve-i kutsiyesiyle ve Risale-i Nur'un tesellisiyle ve kardeşlerin tahammülleriyle ihtiyar ve zayıf olduğu halde bütün ağırlıklarımızı ve yüklerimizi üzerine alan ve yazdığı meyve ve müdafaname risaleleriyle Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın icazıyla ve Risale-i Nur'un kuvvetli bürhanlarıyla ve şakirtlerin ihlasıyla izni ilahiyle o zindan kapılarını açtırıp beraat kazandıran ve o günde bize ve alemi İslam'a bayram yaptıran ve hakikaten Risale-i Nur'ları nurun ala nur olduğunu ispat ederek kıyamete kadar serbest okunup ve yazılmasına hak kazandıran ve âlem-i İslam'ın Kur'an-ı Azimüşşan'ın gıday-ı kutsisiyle ve nurun uhrevi taamiyle ve şakirtlerinin iştihasıyla ekmek, su ve hava gibi bu nurlara pek çok ihtiyacı olduğunu ve bu nurları okuyup yazanlardan binler kişi imanla kabre girdiğini ispat eden ve kendisine mensup talebelerini hiçbir yerde mağlup ve mahcup etmeyen ve el Kur'an'ın semavi dersleriyle ve Risale-i Nur'un esasatıyla ve şakirtlerinin zekavetleriyle ve meyvenin 10. ve 11. mesele ve çiçekleriyle firak ateşiyle gece gündüz yanan kalplerimizi abı hayat ve şarabı kevser gibi o mübarek mesele ve çiçekler ile kalplerimizin ateşini söndürüp sürür ve feraha sevk eden ve ey alemin Kur'an-ı Azimuşşan'ın kat'i vaadiyle ve tehdidiyle ve Risale-i Nur'un keşf-i kat'isiyle ve merhum şakirtlerinin müşahadesiyle ve onlardaki keşfel kubur sahiplerinin görmesiyle en çok korktuğu ölümü ehli iman için idamı ebediden kurtarıp bir terhis tezkeresine çeviren ve alemi nura gitmek için güzel bir yolculuk olduğunu ispat eden ve kafir ve münafıklar için idamı ebedi olduğunu bildiren Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın bin mucizat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam ve 40 vecih-i icazının tasdiki altında ihbarat-ı kat'iyesiyle, ondan çıkan Risale-i Nur'un en muannit düşmanlarını mağlup eden hüccetleriyle ve nur çok emarelerin ve tecrübelerin ve kanaatlarının teslimiyle, o korkunç, karanlık, soğuk ve dar kabri ehli iman için cennet çukurundan bir çukur ve cennet bahçesinin bir kapısı olduğunu ispat eden ve kafir ve münafık zındıklar için cehennem çukurundan yılan ve akreplerle dolu bir çukur olduğunu ispat eden ve oraya gelecek olan Münker Nekir isminde melaikeleri ehli hak ve hakikat yolunda gidenler için birer munis arkadaş yapan ve Risale-i Nur'un şakirtlerini talebe-i ulum sınıfına dahil edip Münker Nekir suallerine Risale-i Nur ile cevap verdiklerini merhum kahraman şehit Hafız Ali'nin vefatı ile keşfeden ve hayatta bulunanlarımızın da yine Risale-i Nur ile cevap vermemizi rahmet-i ilahiyeden dua ve niyaz eden ve Hazreti Kur'an'ı Kur'an-ı Azimüşşan'ın kırk tabakadan her tabakaya göre bir nevi icaz-ı manevisini göstermesiyle ve umum kainata bakan kelamı ezeli olmasıyla ve tefsiri olan Risale-i Nur'un mucizatı Kur'aniye ve Rumuzat-ı Semaniye risaleleriyle ve Risale-i Nur Gül Fabrikası'nın ser serkatibi gibi kahraman kardeşlerin ve şakitlerin fevkalade gayretleriyle asr-ı saadetten beri böyle harika bir surette mucizeli olarak yazılmasına hiç kimse kadir olmadığı halde Risale-i Nur'un kahraman bir katibi olan Hüsrev'e yaz emir buyurulmasıyla levh-i mahfuzdaki yazılan Kur'an gibi yazılması ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın hak kelamullah olduğunu ve bütün semavi kitapların en büyüğü ve en eftali ve bir Fatiha içinde binler Fatiha ve bir ihlas içinde binler ihlas ve hurufatının birden on ve yüz ve bin ve binler sevap ve hasene verdiklerini hiç görülmedik ve işitilmedik pek güzel ve harika bir surette tarif ve ispat eden.'' ve Kur'an-ı Mucizü'l-Beyan'ın 1300 seneden beri icazını göstermesiyle ve muarızlarını durdurmasıyla ve nurun gözlere gösteri derecede zahir delilleriyle ve nur şakirtlerinin elmas kalemleriyle bu zamana kadar misli görülmedik Risale-i Nur'un dünyaya ferman okuyan ve en mütemerrit ve muannitleri susturan 25. söz ve zeyilleri 40 vecihle icazı Kur'ani olduğunu ispat eden ve ey Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hak peygamber olduğuna ve ümum 124 bin peygamberlerin eftali ve seyidi olduğuna dair binler mucizelerini Mucizat-ı Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam namındaki Risale-i Nuru ile güzel bir surette ispat eden ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın resul Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın rahmeten lil alemin olduğunu kainatta ilan etmesiyle ve nurun baştan nihayete kadar onun rahmeten lil alemin olduğunu bürhanlarla ispat etmesiyle ve o Resulün ef'al ve ahvali, kainatta numune i iktida olacak en sağlam, en güzel rehber olduğunu hatta körlere de göstermesiyle ve Anadolu ve hususi memleketlerde nurun intişarı zamanında belaların ref'i ve susturulmasıyla musibetlerin gelmesi şahadetiyle ve nur şakirtlerinin gayet ağır müşkilatlar içinde kemal metanetle hizmet ve irtibatlarıyla o zatın aleyhissalatu vesselam sünnet-i seniyesine ittiba etmek ne kadar karlı olduğunu ve bir sünnete bu zamanda ittibada yüz şehidin ecrini kazandığını bildiren ve sadaka, kaza ve belayı nasıl defediyorsa ediyorsa, Risale-i Nur'un da Anadolu'ya gelecek kazayı, belayı 20 senedir def ettiğini aynel yakın ispat eden Üstad-ı Ekrem'imiz, Efendimiz Hazretleri. Şimdi şu Risale-i Nur'un beraeti, başta siz sevgili üstadımızı, sonra biz aciz kusurlu talebelerinizi, sonra alemi İslam'ı sürura sevk ederek, ikinci büyük bir bayram yaptırdığından, siz mübarek üstadımızın bu büyük bayramı şerifinizi tebrik ile ve yine üçüncü bayram olan Ramazan-ı şerifinizi ve Leyle-i Kadir'inizi tebrik, emsali kesiresiyle müşerref olmaklığımızı niyaz ve biz kusurluların kusurlarımızın affını rica ederek, umumen selam ile mübarek ellerinizden öper ve dualarınızı temenni ederiz. Efendimiz Hazretleri, İsparta ve havalisinde bulunan nur talebeleri. Haddimden yüz derece ziyade olan bu mektup muhteviyatını tevazu ile reddetmek bir küfranı nimet ve umum şakirtlerin hüsnü zanlarına karşı bir ihanet olması ve aynen kabul etmek bir gurur, bir enaniyet ve benlik bulunması cihetiyle Umum namına Risale-i Nur katibinin yazdığı bu uzun mektubu 13 fıkraları ilave edip hem bir şükrü manevi hem gururdan hem küfrana nimetten kurtulmak için size bir suretini gönderiyorum ki meyvenin 11. meselesinin ahirinde Risale-i Nur'un Isparta ve civarı talebelerinin bir mektubudur diye ilhak edilsin. Ben bu mektubu bu tadilat ile yazdığımız halde iki defa bir güvercin yanımızdaki pencereye geldi içeriye girecekti. Ceylan'ın başını gördü girmedi. Birkaç dakika sonra başkası aynen geldi. Yine yazanı gördü girmedi. Ben dedim herhalde evvelki serçe ve kuddüs kuşu gibi müjdecilerdir. Veyahut bu mektup gibi müteaddit mektupları yazdığımızdan, mübarek mektubun tadiliyle mübarekiyetini tebrik için gelmişler kanaatımız geldi. Said Nursi